Ve Kaplu. Onca zamandan sonra pizza partisine gidiyoruz. Yani pizzacıya gidip büyük boy pizza alacağız. Evet. Ha bu arada bir şey sormak istiyorum. Thor neden gelmedi? Biz varız ama o bir iki bölümdür yok. Duymadın mı? Tatile gitmiş. Bizsiz. Kimle? Tek başına, babasından izin almış. O da izin vermiş. Of ya. Adam çocuk zaten 12 yaşında veya 13 yaşında. Bir de bizsiz tatile gidiyor. Ama biz de ona inat olsun diye en büyük boydan alacağız. Evet. Ha kanka, şuraya baksana. Kim ne? Ah. Kanka baksana, şu abi, şu adam yere düşmüş, ona yardım edeceğim. Tamam et. Allah Allah, sanki ben bu adamı bir yerden gözüm ısırıyor da. Hey amcacığım, size yardım edeyim mi? Evladım bana yardım eder misin? Tabii ki de. Teşekkürler. Ay! Kanka. Ay. Ama sen... Ay! Ha! Ah! Sen de kimsin? Ben senim. İyi de ben nasıl olur? Bir dakika. Ama ben... Evet, ne oldu? Dur. Huda. Ben seni tanıyorum. Tanıyamazsın. Şimdi tanıdın. Hayır, daha önceden tanıyorum. Ne? Nasıl? Nereden? Şu kanalı, şu yönetmen, şu short videosundan. İşte gözlüğümü de taktım. O manyak yönetmen nedense o short videosunda da beni yer aldırdı. Oh! Seni mahvedeceğim kötü Steve. Evet. Kötü kapluyu da mı yok ettiğiniz gibi mi? Ne? Onu tanıyor musun? Tabii ki de manyak. Ay. Arkadaşıma dokunma. Ya oh. Kanka kay kay. Aa, hoba. Hı. Kaç, kaçın. <laughs> Hayır. Hey. Seni gidi kaplumbağa. Bana mı dedin? Evet. Bana da kaykay var mı? Yok ya. Çabuk kaykayını çıkar. Bırak beni. Oy. Gel buraya. Harika. Ekstra vantilatörümle daha da hızlı olacağım. Üfürü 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 üfürü. Gel buraya. Bırak kaykayımı. Olsun olsun. Ah, ah, bacağım. Ay. Ah. Oh. Ay.
Ya ah. Demek öyle ha? Ya du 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 du. Ağır çekim gücü. Oo. Steve 10 puan. Kötü Steve 0 puan. Ah. <laughs> İşte bu. Ah. Bu kadar yeter. Yeter. Sizi yok edeceğim. Kardeş, bizi niye yok etmek istiyorsunuz? Yani ediyorsun. Çünkü sizi canlı canlı getirmem lazım. Nereye? Bir yere işte. Siz karışmayın. İyi de bizimle ne alıp veremediğin var? Bunu ben istemiyorum. Yani şey iste... Kim? Bu kadar yeter. Steve! İmdat, uçuyorum. Yardım edin. Yardım edin. Ölüyorum. Son sözüm mü var mı? Steve! Süper kılıcını kullan. Süper kılıç mı? Hayal gücü eskilere dönüş. 7 yıl önce. Oley! Hop hop hopa! Hey oğlum. Efendim baba. Bir gün başına talihsiz bir olay gelirse bu kılıcı kullan. Bu bana büyük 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 dedemden kala. Vay! Eğer başına bir gün olaysız bir talihsiz bir kaza gelirse bu kılıcı kullan ve kendini koru. Tamam baba. <gasps> Süper kılıç! <gasps> Silahım var neyse ki. İzin vermem. Oh my god. Oh. Olamaz. Haha. Kardeş, sen bizim ruhumuzu mu istiyorsunuz? Bana kendiniz lazım. Kardeş. Kardeş, en başta böyle deseydin, bir internete baksan. O ne be? Abi sen telefonunu bilmiyor musun? Çek şunu. <gasps> Hayır. Bir dakika, daha öncesinde çek şu zımbırtıyı. Hayır. Kırılmış. Bu iPhone 15'ti. Ne yaptın lan sen? Sen bana bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun? <sighs> Ne oldu ki, niye mi? Bunun tadına bak çocuk adam. Öldü mü? İyi. Sonunda layığını buldu. Bu iPhone 15'im için, bu bize kötü davrandığın için ve bu da hak ettiğin için. Şimdi nereye gidelim? Ne bileyim ben ama pizza bölümünü başka bir zamana bırakalım. Bu video artık olumsuz. Haklısın. Patron, oraya geliyorum. Efendim, iyi Steve'i getiremedim. Ne demek götüremedin hayvan? Ya, ne oldu? Aa, burnumu kırıyordun neredeyse. Sen kapat çeneni. Ne? Bana bakın. İkiniz de size verdiğim görevleri yerine getiremiyorsunuz. Eğer biraz daha yerine getiremeyeceksiniz ve gerçek kabloyu, gerçek Steve'i bana getiremezsiniz, sizi bu dünyadan yok ederim. Anladınız mı? Merak etmeyin efendim. Onlar benim öldüğümü sanıyor. Tabii benimdi. Ama daha hikaye yeni başlıyor. Siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.